Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle arkadaşlar oyun oynayacağız. Adopt Me oynayacağız yine. Kuzenim de selam versin.
Merhaba, ben yine aynı kuzenim.
<laughs> Aynı kuzenim. Öbür kuzenlerim arkadaşlar o Roblox'u çok e, şey yapmıyor. Oynamıyorlar. Şu an ben kamerayı yerleştiriyorum. Tamam, oldu. Hadi gelin oynayalım. Arkadaşlar şimdi kuzenimin evine gideceğim. Yani Gülsüm'ün evine gideceğim. Bakalım hangi ev almış. O yeni bir ev almış. Ben de bakacağım. Ben ağaçlı ev almayı düşünüyorum arkadaşlar. Hadi gelin. Hadi gelin. Ee, şey Gülsüm, Nursena girecek mi?
Bilmiyorum kimin.
Gireceğim.
Bu ev.
Gülsüm bunu kaç T L'ye aldı?
iki bin T L'ye aldım.
Kaç bin T L?
iki bin.
iki bin. Oha. Arkadaşlar hadi gelin başlayalım. Gelin bakalım işte. Ne başlayalım? Oo güzel.
Bir de yeni, yeni petimin adı Badem olduğu için ona da oda yapacağım. Yaptım yani, odamız çoğu hazır.
Oo çok güzel.
Çok güzel ev.
Arkadaşlar çok güzel.
Burası, burası Badem'in odası. Bak Badem burada.
Aa sen kimden aldın onu?
Ee, ben baykuş aldım.
Hani baykuşu kimseye verme diyordun?
Ama bu peti görünce dayanamadım, verdim.
Gülsüm bana versene. Biraz ben kullanabilir miyim? Sonra geri versem.
Aa, veremeyebilirim. Çok seviyorum.
Hayır, biraz kullanayım.
Ama zaten, zaten, zaten bademle vakit geçirmeyeceğiz.
Hayır. Bir...
Bak burası benim yatağım nasıl?
O güzelmiş. Gülsüm bir kere bir kere onun üstüne binsem, ilk defa binmek istiyorum.
Bir şey yok, sadece yürüyorsun gibi zaten. Bir şey fark etmez.
Ya bir kere Gülsüm geri vereceğim hadi.
Tamam, ben sana sonra veririm. Şimdi videoda veremeyebilirim çünkü biliyorum neden veremeyeceğim. Sonra söylerim. Bak bu koltuğu yapayım.
Hadi Gülsüm.
Bu koltuğu ne renk, bu koltuğu ne renk yapayım?
Gülsüm. Gülsüm hadi dedim mi yap? Heh.
Bu ne renk yapayım?
Bir dakika. Evet arkadaşlar Gülsüm'le ikna ettim. Veriyor ama bir geri vereceğim ona. Hadi.
Geri bana verecek arkadaşlar tabii ki de.
Evet.
<laughs>
Ay! <laughs> Hep bana veriyorlar. Ben de alamıyorum. Çünkü arkadaşlar peti sevmiyorlar. Ay ay.
Ben bunu çok seviyorum.
Hadi bakalım. Allah kamera.
Bunu hiç kimseye vermeyeceğim bu hayatta artık. Çok tatlış. Baksana. Badem adı da. Hadi ver.
Aa, benim.
Üzerine basıp ride yapacaksın. Right yapacaksın.
Benim oldu arkadaşlar.
Hayır.
Bakayım. Bir dakika dur.
Ride yap. Üzerine bas.
Evet.
Ride.
<gasps>
Ride right var.
Oha çok güzel. Ay kamera düşüyor. Bu benim oldu.
Hayır, vermem onu sana.
Bana ver lütfen.
Hayır. Onu çok seviyorum.
Ay çok güzel. Oha. Şaka bu.
Şaka değil, gerçek. Ucuz bir şey. Alırsın.
Ucuz bir şey mi?
yüz elli.
Kaç T L bu? Bu, bu Robux'u bu Gülsüm. Gülsüm.
Evet, üç yüz Robux normalde. yüz elli de Right Coach. Şu an dört yüz elli Robux.
E, bir şey söyleyeceğim. Çıkış kapısı nerede? Tam dur vereceğim.
Neyse ben de evimi boyayayım. Neredesin?
<laughs>
Neredesin?
Bul beni.
Işınlanırım.
Işınlan. Evet arkadaşlar.
Videoda mısın?
Evet. Ar- arkadaşlar bana verdi petini.
Şarjım azaldı. Hediye etmedim.
Hediye etti arkadaşlar.
Hayır, hesabını banlarım. Çıkar, giremez, giremezsin bir daha.
Ay çok güzel. <laughs>
Oyuna para yatırıp alabilirsin.
Oyuna para yatırım. Gerçek para hem de.
Evet. Ben yedi liraya aldım Robux.
Ee, şey yapacağım ben. Hayvana yemek vereceğim, para kazanacağım. Aa verilmiyor ama.
Ne?
Arkadaşlar benim oldu bu. Hadi arkadaşlar Gülsüm'e geri veriyorum. Ay çok güzel. Neyse benim kuzenim olduğu için arada bir isterim. <laughs>
Evet.
Değil mi Gülsüm?
Yani.
Ben zaten masaya
Veriyorum. Evet arkadaşlar verdim.
Ya, ya hayır.
Verdim ya.
Ya hayır, bu at değil. Bu tren.
Tamam.
Nesibe ver.
Tamam tamam veriyorum gerçekten. O zaman bunu ay bunu verelim.
Hı, ver.
Hayır! Hayır, gidemez o bana. Bana o benim Gülsüm. <sighs> Gidemez o, gidemez. Şaka o, şaka.
Hayır, bu bir benim petim çünkü. Yani benim ben aldım.
Ya hızlı bitsin bu ya. Bakmak istemiyorum. Çok moralim bozuldu ben.
Ama benim petim yani.
Hayır, hayır.
Benim aldım.
Gidiyorum ben. Arabama binip.
Bak, uzun yolculuklara gidiyorsun değil mi?
Evet. Hiç kimse gelsin istemiyorum.
O araban, arabanı versene sürüp vereceğim.
<laughs>
Nesibe ev aldın mı? Kaç liran var?
Hayır. beş yüz doksan sekiz.
Sen de benim evimden alsana iki bin lira.
Yok ya, çok pahalı. Hayır, ben ne yapacağım biliyor musun? Bir pet alacağım. Güzel bir şey çıksın.
Aa, sana bir pet göstereyim mi alman için?
Göster.
Gel yanıma ışınlan sen benim.
Tamam. Evet.
Gel. Buradan istediğin peti al.
Ama o güzel güzel değil mi pet? Mesela birilerine değiş tokuş yaparsam o alabilecek bir pet değil mi?
Bilmiyorum yani ne çıkacağına bağlı. Bunu alma zaten. Bundan güzel bir şey çıkmadı o aldık. Bunu alabilirsin belki. Ama bundan da güzel bir şey çıkmıyor. Ama yeni geldi bu pet. Bu yumurta. Bu da böyle.
Bu kaç T L? Sen de alsana hadi.
altı yüz lira. Benim param yüz doksan üç T L.
yüz doksan üç.
Al yani ev aldım için bitti. Bak şundan alabilirsin.
Ay.
Bunlar çok güzel.
Nereden?
Ama kedi köpek çıkmaz.
Ondan, ondan alıyorum.
Al.
Hep şeye çıkıyor.
Param olsa ben de alırdım ondan.
O zaman şey yapacağım. Ben bundan alacağım. Birisiyle değiş tokuş yapacağım. E, isterse hadi bakalım.
Ama bence bundan al tam yani. Ondan belki kötü bir şey çıkarsa boş. Hem o yedi yüz elli lira ev alırsın onun yerine. Bence üç yüz elli liraya bunu al. Zaten yumurta çıkarsa petle para kasarsın.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Pet daha güzel istediğin yani. Daha yeni petin oldu ya, o petle daha çok kasarsın yeni olduğu için. Eğlenceli.
Aldım.
Bakayım.
Aldım.
Vermemiş. Aldın, hadi aç bakalım.
Hayır, ben birisine vereceğim. Bakın değiş tokuşta alacaklar mı?
Ama vermez vermez ki. Bir şey vermez. Ama açman lazım. Açmazsan vermiyor ki.
Dur dur. Deneyeceğim arkadaşlar. Pes etmeyeceğim. Gelin buraya, değiş tokuş zamanı. Hiç kimse yok.
Bir dakika, sana aile isteği atıyorum.
Dur. Aile ise yap. Tamam. Petini kucağıma alabilirim yani.
Hayır.
Benim oldu.
Hayır Gülsüm. Gülsüm şaka mısın?
Ya gitti pet ya. İhtiyacı geldi mi petin?
Of. Dur. Bir dakika. Ya hiç kimse yok ya. Bu ne?
Kağıt vereyim mi geldiklerinizde? Yenilebilir kağıt verebilirsin.
Oo, bizim gelmemize daha çok vardır. Herkes buraya gitti kesin.
Bak benim neyim var. Bak benim neyim var sana göstereyim mi?
Gösterme hiçbir şey.
Bak.
Aa bir dakika Gülsüm. Şurada bir kız var. Ona iste şey yapacağım. Gülsüm çık.
Aa bu yeni gelen pet. Bak bu pet de yeni geldi kucağımdaki. Bak göstereyim. Bak şu pet yeni geldi.
Hadi kabul et. Kabul et lütfen.
Bak bu yeni geldi. Benim kucağımdaki çok tatlı yeni geldi.
Bana bana şey yapabilir misin? Onu bana verebilir misin?
Ama bunu üç yüz elli lira.
Of Gülsüm verme.
Ama belki yani istersen kendin paranla üç yüz elli lira varsa al. Yani kolay.
üç yüz elli. Bu Robux Gülsüm, bu Robux.
Ha, Robux değil. O Robux'lu ama benimki Robux'suz. O Ride'la üzerine bin. Gel karavanına bin hadi.
Aa family oldum.
Gel bin.
Aa onun hayvanını nasıl alıyorum? Bir dakika.
Üzerine bakacaksın hayvanının.
Yee, benim oldu.
Ama senin değil o yani. Nesi be? Allah! Şifreni yazayım ver.
Hadi ya kabul et. Kabul etmiyor.
Çünkü o istemiyor.
Arkadaşlar kabul etmiyor. Arkadaşlar videoyu kapatalım. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.